Anne. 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 Anne.
Hmm.
Ha, ne yapıyorsun?
Hiç. Duruyorum öyle.
Anne çıkarsana şu üstündekini. Pişeceksin.
Yok, çıkaramam. Depresyondayım ben. Ara sıra bir ürperti gelip gidiyor.
Ha. Geliyor gidiyor. Tamam ben çıkıyorum. İstersen odaya geç rahat rahat yat ha.
Sen nereye gidiyorsun?
İş görüşmesine.
İş mi? Bak yine bir ürperti geldi gitti.
Ha. İyi tamam. Hadi ben gittim. Görüşürüz.